Arkadaşlar bugün e, Bed Wars oynayacağız. Nasıl oynuyorum derseniz e, yeni versiyonu geçtim. Şimdi inşallah beklemeyiz. Tamam, beklemeyeceğiz. Hemen girdik arkadaşlar, başlasın. Yine aynı mı takım? Aa, aa, aynı takım. Hı? He. Dur bakalım. Dur. Arkadaşlar. Ee, teke tek mi? Hayır. Hadi. İyi daha arkadaş. Ee, demir. Demir niye vermiyor? Hmm. Tamam arkadaşlar. Hemen şuradan bir alayım. Şunu alayım. Sonra geri dönelim. Birazcık sandstone alalım. Sonra şundan bir, iki, üç. Tamam arkadaşlar. Biraz daha kum alalım. Geri dönelim. Bir de kazma alalım. Taş kazma. Alınmıyor. O zaman tahta kazma alalım. Fakir. Arkadaşlar kaplayayım. Kaplıyoruz. Hop, hop. Hmm. Sandstone'a gidelim. Ortaya gidelim. Hemen gideceğim. Kimse gelmiyor arkadaşlar.
Blok etmedi arkadaşlar. Hemencik girelim. Aa, tamam aldık. Demir de aldık. Hı hı. sekiz demir. Şuraya bir girelim kazma kısmına. Şunu verebiliyoruz mu? Allah belanı. Şimdi geri dönelim. Bir kendimize set alalım. Ya da almayalım. Bunlardan alalım. Blok blok. Sandstone lazım bize. Kimse gelmiyor da iyi. Hemencik gidelim. Hı. Buraya gidelim. Hemencik gidelim. Hemencik gidelim. Ne? Arkadaşlar. Düştüm. Hemencik almam lazım. Önümüzü kapalı. Arkadaşlar sıkıştım. Hmm. Bunu düşünmedim bak. Aa, bunu yık. Yık yık. Allah Allah. Arkadaşlar bunu hiç düşünmedim ben. Ne kırdık sonunda. Elimize geliyor mu? Gelmedi. Evet geldi. Hemen şuradan kılıçlardan alabilir miyim? Alamam. Hadi çalış. Bana sen lazımsın.
Hı? elli on iki kırılmış. Allah! Arkadaşlar kaldık ya la. Kaldım kışın ortasında. Anam. Allah. İyi arkadaşlar. Yatağım var çok şükür. Yatak olmasa gidiyoruz. Da birik gelmiyor, birik. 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 Sekiz ayrım bir şey istiyor ama. Tamam, sekiz ayrım yapalım. Hadi çabuk. Ne? Arkadaşlar kazandı. Ay ananız. Görünmedi ki arkadaşlar. Geldi atak mı? Atalım ya. Of. Hemencik girin hop. Bir dahakine bu ultra hardcore'da oynarız ya da survival modda. Hiçbir şey de açık değil. Şuna girebilir miyim?
Arkadaşlar en iyisi başka bir şeye girip geleyim. Değil mi? Hangisine gireyim? Prison'a gireyim mi? Yoksa U H C'ye girip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Ee, girdim. Ee, yazdım girdim. Şu an girdik. Ve buradan hemencik şuna tıklayalım. Bu ne? Girmiyoruz mu? Ha, tamam girdim arkadaşlar. Ee, girdik. Şimdi adım ne? beş iki yüz yirmi mi? Takla King. Ay. Şimdi aa, buraya girelim. Selamünaleyküm abi. Ee, ne? Ben girdim de. Girmezse döveceğim. Hmm. Çalmıyor arkadaşlar. Ultra hardcore. Aa, bunu iyi yapmışlar. He bunu. Çıksana. Hı. Neyse çıkmadı. Pride. Pride ne? Piramit. Aa, bunu iyi yapmışlar ha. Baksana. Halt. Zincir. <gasps> He böyle şey araçları almak için yapılıyor değil mi? Güzelmiş. Aa. <laughs> Ya bu ne? Bu ne? Şu an hardcore oynuyor muyum ben? Oynuyor mu ya? Hmm. Zümrüt.
Ben join diyeceğim. Join diyeceğim. Yeah. Diyeceğim adı. Aa, Diamond Diamond Sword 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 değil mi? Ee, Takla King. Dört dört. Olmuyor. elli saniye sonra başlayacak arkadaşlar. Başlayınca aç. Arkadaşlar geldim. Ee, başladı sanırım. El attı. Yaratayım. Arkadaşlar ben bu oyun mantığını anlayayım. Aha, insan. Kadın hem de. Bas gaza bas. Hop, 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 zıplayarak zıplayarak. Yok, kadın değilmiş.